Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ruhsal uyanışa geçme yolculuğunda kendi deneyimlerden faydalanarak birkaç ders niteliğinde video çekmeye karar verdim. Genelde ruhsal uyanışın ne olduğu hakkında insanlar farklı farklı görüşlere sahipler, farklı düşüncelere sahipler. Ruhsal uyanışın tam olarak ne olduğunu bile bilmiyor insanlar ama herkes uyanmak istiyor. Benim gördüğüm uyanmak istiyor. Matrix'ten çıkmak istiyor. İllüzyonu görmek istiyor. Yaşadığımız hayatın gerçek olup olmadığını sorgulayan insanlar özellikle. Ruhsal uyanış ne demektir? İlk önce ona değinelim birazcık. Ruhsal uyanışa geçmiş olan bir insan bir kere sevgi enerjisi yayar ve sevgi doludur. Sevgi ışığı yayar, ışık içerisindedir. Aurası o kadar parlaktır ki uzaktan bile anlaşılır aslında. Bir ortama girdiğinde o yaydığı enerji her tarafı kaplar. Aynı zamanda yaşadığı hayatın gerçek olmadığının da farkındadır. Aslında bir illüzyonda yaşadığını, Matrix içerisinde var olduğunu da bilir. Her şeyin aslında kendinin, kendi bilinçaltından, bilinçaltı süzgecinden geçen bir gerçeklik olduğunu, kendi gerçekliğini kendinin yarattığını bilir. Yavaş yavaş onu algılamaya başlar, farkında olmaya başlar ve ona göre hayatını şekillendirmeye başlar. Bilinçaltını dönüştürmeye başlar. Bilinçaltını dönüştürdükçe kendi hayatının da dönüştüğünü görür. Ruhsal olarak uyandığında ne olur? Birincisi, kendini çok ama çok seversin. Kendi değerinin farkına varırsın. Öz saygın gelişir, özgüvenin gelişir, kendini sevmeye, saymaya başlarsın. İnsanlara daha çok sevgi ve şefkat duymaya başlarsın. Empati yeteneğin de gelişir. Ruhsal uyanışa geçen bir insan, insanların frekanslarını da iyi okumaya başlar. İnsanların frekanslarını çok iyi okuduğun zaman o insanların gerçek niyetini de görmeye başlarsın. Sana nasıl yaklaşıyor o kişi, nasıl bir niyetle yaklaşıyor, hepsini, bütün niyetleri okuyabilirsin. Ruhsal uyanışa geçtiğinde aslında bir gerçeklik olmadığını, her şeyin bir illüzyondan ibaret olduğunu fark edersin. Aslında biz öldüğümüz zaman Ee, gerçek uyanış aslında o zaman olacaktır. Biz öldüğümüz zaman. Ruhsal uyanışa geçmiş bir insan her şeyin farkındadır. Çok dikkatlidir. Çok iyi bir gözlemcidir. Her şeyi çok iyi gözlemler. Kendini de çok iyi gözlemler. Meditasyonlarını yapar. Meditasyonlarını yaparken vücudunu komple tarar ve vücudunda herhangi bir, bir rahatsızlık, herhangi bir sıkıntı olup olmadığının da farkında olur. Ruhsal uyanışa geçmiş bir insan hayallerini çok rahatlıkla gerçekleştirebilir. Çünkü aslında her şeyin şu anda, anda var olduğunu da bilir. Şu anda aslında hayallerimiz, isteklerimiz şu anda aslında bizim yanımızda. Bizimle beraber aslında onu bilir. Ve rahatlıkla kendi hayatına çekeceğini de bilir. Çünkü bir kuantum alanı olduğunu, bir rezonans alanı olduğunu ve o kuantum alanıyla, o rezonans alanıyla uyumlandığında hayatına istediği her şeyi çekeceğini de bilir. Her şeyin mümkün olduğunu da bilir. Sonsuz olasılıklar evreninde yaşadığını da bilir o uyanışa geçmiş olan insan. Sadece ruhani anlamda, manevi anlamda değil, maddi boyutta da bir şeylerin farkına varmıştır. Maddi anlamda da e, hayatına istediği her şeyi çekme potansiyeline sahip olduğunu bilir. Peki, peki ruhsal uyanışa nasıl geçeceğiz? Herkes ruhsal uyanışa geçmek istiyor ama bunu nasıl gerçekleştireceğiz? İlk olarak benim size naçizane tavsiyem, e, kendi edindiğim deneyimlerle bunu söylüyorum. Benim yaptığım en etkili uygulama ve bu birinci ders olarak ben bunu size bunu vermek istiyorum. Bu uygulamayı yapmanızı istiyorum. En çok faydası olan uygulama ayna çalışmasıdır. İlk yapmanız gereken şey bu. Ayna çalışmasını nasıl yapacağız? Bir on gün boyunca, ben en az on gün diyorum, hani belki daha fazla da e, bunu yapabilirsiniz. En az bir on gün boyunca aynanın karşısına geçip gözlerinizin içine uzun uzun bakmak, bakmanız gerekiyor. Uzun uzun bakarken kendine yabancı gibi hissedeceksin başta. Bir yabancıya bakar gibi hissedeceksin. Ama kesinlikle gözlerini ayırmadan bakmaya devam etmelisin. Gözlerine bakarken kendinle konuşmaya başlayacaksın. Gözlerinin içine bakarken kendinle nasıl konuşacaksın?
Örneğin olumsuz, negatif şeylerden bahsetmeye başlayabilirsin. Mesela e, korkuların varsa korkularından bahsedebilirsin. Veya neden korkuyorsun diye sorabilirsin kendine. Neden korkuyorsun? Neden endişelisin? Veya geçmişi neden unutamıyorsun? Neden sürekli geçmişte yaşıyorsun? Tarzı sorular sorabilirsin kendine. Negatif sorularla başlayıp ondan sonra pozitife e, dönebilirsin. Ama öncesinde, öncesinde neden korktuğunu, neden endişeli olduğunu, neden kaygılı olduğunu ortaya çıkarmalısın. Bunun için de kendine sorular sormalısın tabii ki. Kendine aynanın karşısında sorular sordukça cevapların birer birer gelmeye başlayacak. Korkularınla yüzleşmiş olacaksın. Kendinle konuştukça kendini keşfetmeye başlayacaksın. Kim olduğunu, nereden geldiğini, neden bu dünyaya geldiğini, neden var olduğunu yavaş yavaş anlamaya başlayacaksın. Kendine sorular sorarak ama sürekli kendinle konuşman gerekiyor. Ee, birinci dersimizin konusu hani kendini keşfetmek. Ama sadece kendini keşfetmek de yetmiyor. Aynaya baktığın zaman e, başta bunu hissedemeyebilirsin. Ama zamanla kendini sevmeye e, çalışacaksın aynaya bakarken. Aynaya bakarken inanmasan bile kendine seni seviyorum de. Başta bunu yap. Birkaç defa söyle. Seni seviyorum de. Sen değerlisin de. Kendine sarıl aynaya bakarak. Kendine sarıl. Kendine şefkat göster. Zamanla bunun ne kadar rahat bir şekilde aktığını, ne kadar rahat söyleyebildiğini, kendine gerçekten bir şefkat hissettiğini göreceksin. Gerçekten ne kadar değerli bir insan olduğunu, bir mucize olduğunu, Yaradan'ın sana bu bedeni hediye ettiğini, bu güzel hayatın seni, sana bir armağan olarak geldiğini fark edeceksin. Ve ondan sonra bunu fark ettiğinde, kendi değerinin farkına vardığında, ki o da e, bir en az yirmi bir gün diyorlar da bence bir otuz gün falan bunu yapman lazım. Kendi değerinin farkına varana kadar kendine aynanın karşısına geçip seni seviyorum, sen değerlisin, ben değerliyim, ben kendime güveniyorum tarzında konuş ve zamanla buna inandığını fark edeceksin. Buna inandığını fark ettiğin zaman birinci dersin bitmiş olacak. Yani öz değerini ve öz sevgini geliştirmiş olacaksın. Birinci dersi tamamlaman dileğiyle. İkinci dersi belki bir hafta sonra çekerim. Ee, ama bu birinci dersi yirmi bir gün en az uygulaman gerekiyor. Hatta bana sorarsan otuz gün ayna çalışmasını yap. İyice içselleştir. Birinci dersimiz bu kadardı. Umuyorum ki, e, sana bir faydası olur. Umuyorum ki uyanışa geçme, e, konusunda benim de bir katkım olur. E, ve umuyorum ki çok daha fazla insana ulaşır. Eğer uyanışa geçmek isteyen birilerini tanıyorsan videomu da paylaşabilirsin. Ee, insanlığa, insanlara bir katkısı olsun niyetiyle bu videoyu paylaşıyorum. Kendine çok ama çok iyi bak. Seni seviyorum. Hoşça kal.